Zaman zaman inanılmaz şekillerde avlanan hayvanların YouTube videoları viral olur. Ormanda en güçlü olanın hayatta kaldığı bir gerçek. Ama bazı hayvanlar güçlü olmamasına rağmen akıl gücüyle kazanmayı başarıyor. Bu videomuzda avlarını öldürmek için tuhaf yöntemler kullanan hayvanları sizler için derledik. Ama videonun sonunda kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimler var. Öyleyse gelin hep birlikte videomuza geçelim. 10 numara Komodo ejderi. Bazen kara timsahları olarak adlandırılan bu canavarlar 3 metreye kadar büyüyen ve 70 kilograma kadar çıkan dünyadaki en büyük yaşayan kertenkelelerdir. Etoburlar ve insanlarla ölümcül karşılaşmalar yaşadıkları biliniyor. Ancak endişelenmeyin. Bu canavarlar Endonezya'daki birkaç uzak adada sınırlıdır. Komodolar sürüler halinde avlanır. Öldürme yöntemleri ve avlarına koşarak keskin pençeleriyle, tırtıklı dişleriyle ölümcül hasarlar verip hızlı kan kaybına neden olmaktadır. 9 numara Altın Kartal. Kaya kartalı olarak da bilinen altın kartal, sincap, orman tavuğu, sülün, sürüngenler ve küçük kuşlar dahil olmak üzere çok çeşitli bir beslenmeye sahiptir. Geyiklere yönelik saldırılar ile tanınmışlardır. Bu koyu kahverengi kuzey yarımküre kartallarının güçlü ayakları ve keskin pençeleri vardır. Bu da onların yukarıdan süzülüp avlarını yakalamalarını sağlar. Bununla birlikte altın kartallar kayalıkların kenarlarındaki keçileri alıp öldürmek için belli bir mesafeden kasıtlı olarak aşağıdaki kayaların üstüne bıraktıkları şok edici videoların ortaya çıkmasının ardından YouTube'da bu kartallar viral olmuştur. 8 numara Elektrikli yılan balığı. Avlarını sersemletmek için alışılmadık elektrik yüklerini kullanan elektrikli yılan balığı gibi çok az hayvan vardır. Elektrikli yılan balıkları genellikle karanlık ve bulanık sularda da yaşarlar. Bu nedenle saniyeler içerisinde yemek haline gelen kurbanlarını kelimenin tam anlamıyla şok edebilir. Elektrikli yılan balıklarının yedikleri arasında balıklar, kabuklular, böcekler, amfibikler ve sürüngenler gibi küçük omurgalılar da bulunmaktadır. Elektrikli yılan balığı etoburdur. Yılan balığı şok gücünü savunmak ve spoade. Bu arakniler genellikle avlarını yakalamak için kullandıkları benzersiz avlanma taktikleri ile bilinen ağ döküm örümcekleri olarak bilinir. Avustralya, Afrika ve Amerika'daki tropik bölgelerde bulunan bu örümcekler karanlıkta avlanır. Avları tipik olarak karıncalar, güveler, cırcır böcekleri ve diğer böceklerden oluşur. Avlarını tespit etmek için olağanüstü görüşleri kullanarak ağlarını kurbanın üzerine atarlar.
6 numara Kurbağa balığı. Kurbağa balıkları okyanus tabanında kalan zayıf yüzücülerdir. Ancak oldukça etkili avcılardır. Sıra dışı görünümleri kamuflaj ile avı yakalamaya yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Bir kurbanı cezbettiklerinde 6 milisaniyeye kadar kısa bir şimşek hızıyla saldırırlar. Kurbağa balığı kamuflaja yardımcı olan spiküllerle kaplıdır. Kurbağa balığı kabukluları ve diğer balıkları ve hatta birbirlerini yerler. Av ilk görüldüğünde kurbağa balığı onu gözleriyle takip eder. Daha sonra yaklaşık 7 vücut boyu yaklaştığında kurbağa balığı saldırıya hazırlanmak için yavaşça hareket eder. 12 kata kadar genişleyen çenelerinin aniden açılması ve su ile birlikte avı ağzına çekmesiyle avı yakalar. Saldırısı 6 milisaniye kadar hızlı olabilir. 5 numara Sekreter kuşu. İsmine aldanmayın. Bu kuşlar sert ve acımasızdır. Bu bir yırtıcı kuştur. Karada avlanır. Çiftler halinde avlanmayı tercih eden sekreter kuşları avlarını tekmeleyerek ya da vurarak öldürürler. Afrika'ya özgü sekreter kuşlarının avı böcekler ve ayrıca fare, tavşan ve firavun faresi gibi memelilerden oluşur. Sekreter kuşlarının bazen kobralar gibi yılanları öldürdüğü de iddia ediliyor. Saldırdıklarında kanatlarını açarlar ve tüylü yelpazelerini görkemli bir güç ve gözdağı gösterisiyle kaldırırlar. 4 numara Margay. Güney ve Orta Amerika'ya özgü olan bu yalnız ve gececi küçük kedi avını cezbetmek için nadir görülen taklit tekniğini kullanır. Margay, maymunlar ve sincaplar gibi küçük memelilerin yanı sıra kuşları, yumurtaları, kertenkeleleri ve ağaç kurbağalarını avlarken zaman zaman vejetaryen olduğu da biliniyor. Margay, yabani bebek maymunların çığlıklarını seslendirdiği de bilinmektedir. Taklit yeteneğini avı çekmek, saldırıyı kolaylaştırmak ve takip için harcanan enerjiyi azaltmak Margay'ın başarı şansını oldukça artırmaktadır. 3 numara Okçu balığı. Gençken hepimiz su tabancasıyla oynardık. Ancak okçu balığı bu kavramı bir sonraki aşamaya taşıdı ve bunu avlanma modu haline getirdi. Okçu balıkları yüzeye yakın bir yerde süzülüyor ve birkaç metre öteden böcekleri nokta atışı ile ağızlarından gelen suyla vuruyorlar. Okçu balıkları avlarını etkili bir şekilde düşürmezse saldırmak için sudan dışarıya doğru fırlayabilir ve avının üstüne atlayabilir.
2 numara Ateş böceği. Bu ışıklandırılmış larvalar göze hoş gelebilir. Ancak parıltısı aslında avlanma tekniğidir. Parıltısı onlarca böcekleri çekmek için iyi bir fırsat verir. Işığa çok yaklaşan tüm böcekler ateş böceklerinin büyük yapışkan ağları tarafından tuzağa düşürülür. Karanlık ve nemli mağaralar ateş böceklerinin avlanma alanlarıdır. 1 numara Şişe burunlu yunuslar. Yunuslar avlanırken ekip olarak çalışırlar. Ancak kullandıkları en garip tekniklerden biri avlarının sudan çıkıp ağızlarına atlamasına neden olan çamur ağlarını oluşturmaktadır. Bir yunus kuyruğuyla okyanus tabanına çarpar. Sonra sonuç olarak kapana kısılmış balıklar çamurdan çıkmak için dışarıya fırladıklarında dışarıda bekleyen yunusların ağızlarına girerler. Şişe burunlu yunusların birçok başka avlanma tekniği vardır. Ancak çamur halkalı beslenme teknikleri oldukça akıllı ve stratejiktir. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlere çok özel ve çok güzel bir haberimiz var. Kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimlerden birkaçını sizler için söylemek istiyoruz. Salih Süzen, Kedi Kafası Tasarım, Cafer Emin Çelebi, Yusuf Lerminoğlu, Esma Nur Karasungur, Nob Spiderman Muhammed Alisi, Eğlencenin Adresi, Vahit Tuncay, Şekilci Oyun, Canberk Varda. Evet sevgili dostlar, bu kanalların hepsine biz de Dünyanın Enleri kanalıyla abone olduk ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledik. Sizlerin de diğer videolarda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Video like atın, video yorum atın, abone olun ve bildirimleri açın. Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım diğer videolarda sizin isminiz çıkar. Başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.